Başbakan Recep Tayyip Erdoğan bu sıcak günü İstanbul'da geçirdi. Erdoğan Cuma namazını Fatih Camii'nde kıldı. Ardından da eski dostu tarihçi yazar Yılmaz Öztuna'nın cenaze törenine katıldı.
Başbakan Erdoğan'ın evinin hemen yakınındaki Kısıklı Abdullah Ağa Camii'nde hummalı çalışma var. Asfalt kardan temizleniyor. Çünkü Başbakan cuma namazını kılmak için camiye gelecek. Temizlik sadece caminin önündeki yolda yapılmadı. Caminin içi de herhangi bir kazayı önlemek için tuzlandı. Ama tüm bu hazırlıklar boşa çıktı.
Bütün hazırlıklar Başbakan Erdoğan'ın cuma namazını Kısıklı'da kılacağı yönündeydi. Ancak Başbakan son anda programını değiştirdi ve Fatih Camii'ne geldi. Burada hem cuma namazını kılıyor hem de Yılmaz Öztuna'nın cenazesine katılacak.
Başbakan namazdan önce tarihçi yazar Yılmaz Öztuna'nın yakınlarına başsağlığı dileklerinde bulundu. Ardından da cuma namazını kılmak üzere camiye geçti. Öztuna'nın cenazesine katılanlar arasında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş'la Kültür Bakanı Ertuğrul Günay da vardı. Erdoğan cuma namazının ardından cenaze namazı için avluya yürürken İstanbul Emniyet Genel Müdürü Hüseyin Çapkın'la sohbet etti. Ardından da ön safta yerini aldı. Başbakanın ikinci durağı Dolmabahçe'ydi ama çalışma ofisinde de fazla kalmadı.
Başbakan Erdoğan yaklaşık bir saat Dolmabahçe'deki çalışma ofisinde kaldıktan sonra annesini ve babasının mezarının bulunduğu Karacaahmet Mezarlığı'na geldi ve şu anda da mezarlıktan ayrılıyor.